Biraz öncekinin aynısı.
Turbo dizel. Şunu pervane üzerindeki hali.
They also requested certain testing program. Gave flight maintenance and gave approval for the land before we ship them. Gerçekten de motor konusu e, savunma sanayinin en kritik konularından birisi. E, ve genellikle e, export kontrol, ihracat kısıtlı olduğu için e, birçok ülkenin kendi uçağını yapsa da e, elde etmekte zorlandığı zor bir teknoloji. Yani bir elin parmağını geçmeyecek ülkelerin sahip olduğu teknolojiler bunlar. E, çok basit örnek vereyim, yani Pakistan'ın kendi uçağı var. E, hatta Çin'in kendi uçağı var ama bildiğimiz kadarıyla motorlarını Rusya'dan alıyorlar. E, yani motor daha zor e, ve geliştirmesi daha uzun süren, te, elde edilmesi e, diyelim e, daha ciddi detaylı teknoloji gerektiren e, bir süreç. E, tabii Türkiye'nin bunu bu kadar kısa sürede geliştirmiş olması e, gerçekten bir başarı. Ben e, burada bütün e, ekibime, mühendisinden e, teknisyenine, e, çaycısına, idari işlerinde çalışanlara her, hepsine teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten de T S bin dört yüz motorunu rekor sayılabilecek bir sürede e, gökyüzüyle buluşturduk. Proje başlangıcından altı yıl, e, iki hafta diyelim içinde e, sıfırdan tasarlayıp geliştirip altı yıl iki hafta.
İki hafta içerisinde mi yaptınız?
Evet, onu bile sayıyoruz.
Altı yıl iki hafta.
<laughs> Mart'ın Mart'ın ortası gibi, üçüncü, ikinci haftası gibi başlamıştık iki bin on yedinin.
Altı yıl iki hafta.
E, Nisan'ın e, üçüncü haftasında iki bin yirmi üçte gökyüzüyle buluşturduk.
Bu GÖKBEY üretim projesinden itibaren söylüyorsunuz değil mi?
Yok, bizim T S bin dört yüz motor projesinin Savunma Sanayi Başkanlığımız tarafından projesinin baş imzalanıp ilk işte avans yatınca başladı. İlk avansını yatıp T sıfır anının proje başlangıcından itibaren altı yıl iki hafta içinde ilk motorumuzu gökyüzüyle buluşturduk. Bu rekor denilebilecek bir süre. Birkaç örnek vermek için şu anda Atak helikopterinde kullanılan ithal rakip motor Gök yani proje başlangıcından itibaren ilk uçuşu sekiz yıl. E, Fransızların başka bir motoru var. İlk uçuşu dokuz yıl. Yani proje başlangıcından sonra ilk uçuş. Bu motorları geliştirmek böyle hemen bir yılda, iki yılda olan şeyler değiller. Bayağı uzun süren şeyler. Ve bizimki buradaki dezavantajımız e, e, mesela Fransızların benzer sınıfta bir büyük boyda başka helikopter motorları vardı. Bunu daha küçük boy. Bu sınıfta bir motor daha yaptılar. Buna rağmen bu kadar süre sürdü. Bizi, bizim hiç motorumuz yok. İlk defa yapıyoruz. Altyapımız yok, test altyapımız yok, malzeme laboratuvarımız yok. Ee, hepsini kura kura ilerliyoruz. Gerçekten e, ekibimi ben buradan e, tebrik ediyorum. Rekor sayılabilecek bir sürede uçacak duruma getirdik. Ee, şu anda e, ilk e, yaptığımız bir İHA motoru var. E, bunu pek e, duyurmak istemiyoruz. Şu anda gökyüzünde elli bin saati geçmiş bir motorumuz. Kaza değil, değil.
Baykar'ın kullandığı kadar Anka'dan.
E, ordumuz kullanıyor başka bir e, amaçla. E, ve gökyüzünde e, elli bin saati geçtik. Kazasız, belasız, kırımsız Allah'a şükür. E, bu mesela envanterde. Onun dışında zaten e, P D yüz yetmiş serisini biliyorsunuz Anka'da kullanıyor. Hatta T S bin dört yüz motorlarımız ilk uçuşunu yaparken bunun gökyüzünden çekimlerini yapan Aksungur'un motorları da P D yüz yetmiş yedi. P D yüz yetmiş serimiz biliyorsunuz kullanılıyor. T B üç şu anda P D yüz yetmişte ilk uçuşunu inşallah çok kısa sürede Teknofest'ten sonra yapar diyoruz. Çünkü uçak burada. Teknofest'in bitmesini bekliyoruz.
T B üçün de motoru sizden.
P D yüz yetmiş. P D, Selçuk Bey de söyledi sağ olsun zaten. Ee, onun dışında e, bizim T J doksan motorumuzla Şimşek e, iki bin on yedide ilk uçuşunu yapmıştı. Uçtu. Ee, başka işte e, Levante'nin yaptığı Kargı İHA'sında P G elli motorumuz defalarca uçtu. E, hatta artık Efes tatbikatında da e, herkesin önünde uçtu. Yani e, e, birçok motorumuz, yani bu T S bin dört yüzden önce uçmuş bir sürü motorumuz var. E, değişik e, platformlar uçurmuş.
T B üç için ürettiğiniz motordan bahsettiniz. T B üçe entegre olan bir motorunuz.
E, ha, T B üçe mesela P D yüz yetmiş motorumuz da burada fuar alanında ileride. E, o motorumuz mesela iki bin on sekizde ANKA ile ilk uçuşunu yaptı. E, o zamandan bu zamana seri imalata da girdi. Biz Tayye'de teslim ettik. E, Aksungur'u da zaten uçuruyordu bu test, T S bin dört yüz helikopter uçuş testinde Aksungur'u da o uçurmaktaydı. Ee, şu anda da T B üç, Baykar T B üçte de o motor seçildi kullanmak için. İnşallah onu da uçuracak. Ee, pek böyle satır aralarında kaybolan aslında lisanslı üretim olarak seri imalat yaptığımız iki bin beygirlik T yedi yüz motorumuz var. Lisanslı üretim ama biz üretiyoruz. Bunlar da envantere girdi. Bunlar hatta e, jandarma komutanlığına iki bin yirmi iki yılı içinde teslim edildi. Helikopterlerimiz şu anda bizim motorlarımızla uçmakta. Envanterde yani.
Benim kardeşim var iki yaşında.
Yarıya hemen hemen. Mühendis. Harika. Çok memnun oldum. Sağ olun. Teşekkürler.
Şuna bakalım. Ya, bundan üstünde olan hali herhalde.